Evet, şimdi yeniden bağlandık abiler. Tekrardan aleyküm selam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <clears throat> Karbonat Erol, aleyküm selam. Mustafa Kaya, aleyküm selam. Bilal Şen, aleyküm selam. Erol, eyvallah. Mustafa Akınat abi hoş geldin. İbrahim Gülçen, aleyküm selam. Bilal Taşran, aleyküm selam. Mehmet Yeşil abim, aleyküm selam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abi şöyle yapalım, hemen bir paylaşımlarımızı yapalım. Biz genelde bir sıkıntı var herhalde, bilmiyorum.
Evet. Eyüp Özer aleykümselam. Ünal Emre aleykümselam. İsa abi aleykümselam. Mustafa Kaya aleykümselam. Halil Gül Nihar aleykümselam. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hı. Evet gitti o. <coughs> Hasan Hüseyin abi aleykümselam. Mustafa Kaya aleykümselam. Evet dostlar cümleten aleykümselam. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Abiler bir yayın koptu. Nedendir bilemedik. Can sağlığı olsun. Sefer abi aleykümselam, hoş geldin. Ekrana bir çift tıklama yapalım. Sizlerden de ricamızdır. Şöyle bir yayınımızı yeniden bir beğenelim. Şöyle bir abone modunu da aktif hale getirelim. Yine devam edeceğiz abiler. Cümleten aleykümselam. Şöyle bir sayımız bir toparlansın. Mustafa Aydın aleykümselam abi, hoş geldin.
Şevki abi aleykümselam. Efe Göksu aleykümselam. Şu paylaşımlarımı da yapalım. Şöyle bir gönderdik. Şöyle yeni dün paylaştın mı sen? Tamam o zaman. Oraya da paylaştık. Şimdi şöyle bir de paylaşayım. Hı? Katana var. Mustafa Kaya. Katana vardır. Şöyle paylaşalım. Abi katanamız var. Bir geliyor bu gidiyor demiş. Abi bende mi problem var, yayında mı görüntü bulanık donuyor demiş. Uğur Özdeş abi genel olarak bir sıkıntı var ama düzelir inşallah abi. Düzelir diye devam ediyoruz abiler. Şöyle ekrana bir çift tıklama yapalım o yüzden değerli dostlar. Ekrana bir çift tıklama yapalım abiler. Al abi sana katana, samuray kılıcımız. Hava bulutlu demiş Necdet abi. <laughs> Necdet abi hava bulutlu o yüzden mi? Ekrana bir çift tıklama yapalım değerli dostlar. Şöyle bir beğenilerimiz bir gelsin. Genel olarak bir sıkıntı var herhalde, bilmiyorum ki. Şöyle ekrana bir çift tıklama yapalım abiler. Sizlerden ricamız var. Şöyle çift tıklama yapalım. Düzelir inşallah değerli dostlar.
Abi önüne sanki buzlu cam koymuşlar. Allah Allah. Dur abi dur. Abi mobil veride sıkıntı mı var anlamadım ki ya. The Big Boss katana fiyatı nedir ustam demiş. Düzeldi mi abiler? Yayın düzeldi mi değerli dostlar? Ben de diyorum niye sıkıntı var ya. Heh, düzeldi mi? Tamam, çok şükür. Eyvallah. Tamam, yayın düzeldi abi, devam eder artık. Düzelir inşallah. Bundan sonra devam eder gider. Sıkıntı yok. Tamam abiler. Cümleten aleykümselam abiler. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Abi 3000 TL. Samuray kılıcı katana aldım, fiyatı 3000 TL. Siyah beyaz renk seçeneği var. Şöyle siyah beyaz, kırmızı siyah renk seçeneği var. Bir de aynı üründe şöyle kırmızılı. Şunu açalım ya. Şöyle kırmızılı 3000 TL adet fiyatı abicim. İster siyah beyaz, ister kırmızı siyah. Mustafa Kaya abi 300 değil abi, 3000 TL. Abi 3000 TL. Toplam boyutu 90 santimetre. Zülfikar var Mehmet abi. Toplam boyutu 89 santimetre. Mustafa Kaya abi bir tane beyazlığı yazdım abi sana, hayırlı olsun. WhatsApp'tan dönüş yapar mısın Mustafa abi? İsmet abi aleykümselam, hoş geldiniz. Zülfikar'ı da göstereyim abi. Zülfikar hemen şöyle yanımda. Abi şöyle Zülfikar'ımız. Şimdi kimler geldi görmedim. Cengiz abim aleykümselam, hayırlı akşamlar, hoş geldin. Katılım yapamayabilirim demiş. Abi burada da çok sıkıntı. Şöyle yayında bir sıkıntı var. Hasan kardeş abim hayırlı akşamlar, hoş geldin. Cümleten aleykümselam değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Okan abi aleykümselam, hayırlı akşamlar. M390 çıkar mı ustam başka? Metin Yamaç. Nasıl abi M390? M390 abi geyik boynuzlu M390'ım var. <clears throat> Çakıl bıçak var. Donma oluyor evet. Yayında donma oluyor abi maalesef. Bunda da yapacak bir şeyimiz yok. İdare edin abi artık. Bu akşamlık bu şekilde. Abi Zülfikar'ı da eski fiyattan yazdım. Ayaklıkla beraber gelir. Bu şekilde ayaklığıyla beraber gelir. 3000 TL abi. Ah. Ayaklık dahil bu şekilde üzerine yazı dahil 3000 TL. Çakı çıkarttım. Çıkartırız Refik abi. Klipsli. Klipsli N690'lar var.
Klips'ten 690'lar var. Damaskus çakımız var. Abi şunlar hepsi klipsli bak. Baba oğul var. Muhammed Işık. Hasan Toka aleykümselam. Mehmet Kocalar abi Zülfikar istersen. Abi Zülfikar 3000 TL'dir. Abi bu komple çelik. Hakiki çelik suyu verilmiş. Isıl işlemi yapılmış. Sadece ağzı açılmamış. Normalde ağız açması var. Keskinlik verilmemiş. Çelik komple gelir. Yekparedir. Sarı pirinç balçak ceviz kabzası ve sarı pirinç dipçiği. Malzeme çok çok güzel bir malzemedir. Abi bilgin olsun. Yaşar Öztürk abi aleykümselam hoş geldin. Bülent.